Arkadaşlar merhaba. Çıkmış sorulara bakacağız bu hafta. Bugün vergi hukukuyla ilgili e, altışardan on sekiz soru e, var elimizde. Bu bağlamda hemen e, başlayalım. Birinci soru iki bin yirmi üçün birinci döneminde sorulmuş. Aşağıdakilerden hangisi damga vergisi kanunu uygulamasında resmi idare sayılmaz diye. Şimdi bakın burada sayılmaz vurgusu dışarıda kalanı aratıyor bize ve resmi idare olup olmama özelliğiyle yürüyoruz. Tabii damga vergisi kanunu uygulamaları bakımından. Şimdi kanunu ezberleyerek yürü, bu soruyu çözmek marifet değil. Dolayısıyla ne yapmamız gerekir? Kamu kurumu olma özelliğini kaybetmiş olan bir e, durum aramanız lazım. Şimdi il özel idaresi büyükşehir belediyelerinde yok. Ama büyükşehir belediyesi olmayan yerlerde il özel idareleri hala var ve bunlar resmi idare konumunda. Damga vergisi kanununa göre de. Yine Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı doğrudan doğruya merkezi hükümet çerçevesinde şekilleniyor. Merkezi hükümete bağlı olduğu için resmi kurum olma özelliği aynen devam ediyor. Resmi idareye bağlı olup, şimdi burada güzel bir şey yapıyor, ayrı tüzel kişiliği bulunan, şimdi ayrı bir tüzel kişiliği bulunduğunda bu olay ayrı tüzel kişiliği bulunduğunda soruya karşılık gelecek seçeneği oluşturuyor. Çünkü bunlarda resmi idare sayılma özellikleri söz konusu değil. Devam edelim, bir açıklama vereceğim. Sorunun cevabını C olarak bulduk ve işaretledik. Ee, özel bütçeli idare bu merkezi yönetim içerisinde e, yer alan özel bütçeli kuruluşları kastediyor. Kesinlikle vardır. Ama burada şimdi dikkatsiz bir öğrenciyi özel demiş ya, ha, bu demek ki şirket gibi düşündürebilir. O yüzden buraya dikkat edeceğiz. Genel bütçeli idare yine merkezi idare içerisinde yer alan kurumları kastediyor. Bunlar da resmi kurum olma özellikleri gösteriyor. Şimdi arkadaşlar sorunun cevabını verdik ama hemen güzel bir açıklama daha yapalım. Şimdi mesela Kurumlar Vergisi Kanunu var. Siz bundan da sorumlusunuz. Kurumlar Vergisi Kanunu. Bu Kurumlar Vergisi Kanunu'na göre efendim Kızılay'ın, Kızılay'ın, Kızılay yazdım. Buradan nereye bağlayacağım onu göreceksiniz şimdi. Kızılay, Kızılay, evet. Kızılay'ın kurumlar vergisi mükellefiyeti var mı diye bir soru sordum. Arkadaşlar Kızılay'ın kurumlar vergisi mükellefiyeti yoktur. Hmm. Peki Kızılay'a bağlı bir iktisadi işletme olsaydı bu sorunun kökü. Kızılay'ın bir iktisadi işletmesi, mesela Afyonkarahisar'daki maden suyu işletmesi iktisadi işletme olsaydı o zaman ne olacaktı? Hocam evet bunun kurumlar vergisi mükellefiyeti var diyecektik. O bağlamda düşünürseniz de resmi idareye bağlı olup ayrı bir tüzel kişiliği bulunuyorsa bu artık resmi olmaktan çıkmış maksadıyla yorumlanabilir. Dolayısıyla Kızılay'ın kurumlar vergisi mükellefiyeti yoktur ama Kızılay'ın iktisadi işletmesinin kurumlar vergisi mükellefiyeti vardır. Sanki bir özel işletme gibi düşünülür benzetmesiyle de olaya yaklaşabilirsiniz. Dolayısıyla bu soruyu geçiyorum.
Şimdi ikinci soruyu ekrana oturttuk. Ne diyor? Gelir vergisi kanununa göre aşağıdakiler hangisi menkul sermaye iradı niteliğinde bir kazanç değildir? Yine değildir demiş, dışarıda bıraktırıyor. Menkul sermaye iradı dediğimiz ne? Burada menkul arkadaşlar taşınıp taşınamama değil. Buradaki menkul vergi hukukuna göre algılanacak. Eğer medeni hukuka göre algılanırsa taşınabilirlik konuşulur ki hata yaptırır burada. Menkulün bizdeki karşılığı fiziki sermaye olmayacak. Yani nakdi sermaye. Hmm. O zaman gelin menkul sermaye iradına genel bir tanım verelim. E, teorik bir tanım olsun vergi teorisi bağlamında. Efendim nakdi sermayenin kiraya verilmesi karşılığında elde edilen kazançlar menkul sermaye iradıdır diyebilirsiniz. Burada nakdi sermaye olma özelliği gösterecek. Hmm. Ve gelir vergisi kanununa baktığımızda e, altıncı gelir unsuru olarak da karşımıza çıkıyor menkul sermaye iratları. Efendim şimdi kar payları, paramı, paramı ne yapmışım? Hisse senedine yatırmışım, hisse senedine kar alıyorum. Evet, bu menkul sermaye iradı mıdır? Kesinlikle menkul sermaye iradıdır. İştirak hissesi, gittim bir şirketin iştirak ortağı oldum ve oradan yıl sonunda şirket yine kar payı dağıttı ya da başka türlü kazançlar dağıttı. Bunlar benim tarafıma geçtiğinde yine menkul sermaye iradı sayılıyor. Mevduat faizleri, bankaya para koydunuz ve buradan gelir elde ediyorsunuz ki tevkifat yoluyla vergilendirilir. Değer artış kazançları. Şimdi değer artış kazançları menkul sermaye iratlarının içinde değil. Gelir Vergisi Kanunu'nun yedinci gelir unsuru olarak karşımıza çıkarttığı bir parça ki değer artış kazançları ile artı yazalım yanına arızi kazanç ve iratlar vardır. Arızi geçici anlamına geliyor. Kazanç ve iratlar vardır. Bunların ikisinin toplamını size sorarsa soruda değer artış kazançları, arızi kazanç ve iratlar toplamı neyi oluşturur diye bunun cevabını da ne olarak vereceksiniz? Eşittir diğer kazanç ve iratlar olarak vereceksiniz ki bu gelirin yedinci unsuru olma özelliği gösterir. Yine kurumların yönetim kurulu başkan ve üyelerine verilen, şimdi bakın buraya çok dikkat edin, kar payları demiş. Kar payı dediği için bu da menkul sermaye iradı kabul edilir. Sorun yok. Yalnız buraya verilen ücret deseydi, verilen ödeme deseydi, ücret değil de daha saklayayım onu. Verilen ya da yapılan ödemeler deseydi. Hmm, yapılan, verilen ödemeler. O zaman bu ne olurdu diye soralım. Böyle olursa bunun karşılığını menkul sermaye iradı olarak getiremiyorsunuz. Kar payı vurgusu yoksa ne getireceğiz? O zaman buraya bunun ücret olduğu bilgisini getirebilirsiniz. Dolayısıyla akıllarına gelip böyle bir soru sorsalar ezbere çalışan birçok kişiyi elerler. Evet, değer artış kazançları menkul sermaye iratlarının içinde değil, ayrı bir gelir unsuru olarak vergilendirilir.
Bilmiyorum ritmimiz nasıl ama e, ilk defa soru çözüyorum sizlere. O yüzden kabul görür diye umuyorum. Yine amme alacakları tahsil usulü hakkında kanun var. Bu kanuna göre vadesinde ödenmeyen kamu alacağına ilişkin hmm, vadesi gelmiş, yani borç vadesi gelmiş ise ne demek? Muaccel hale gelmiş, yani ödenebilir hale gelmiş. Şimdi daha önceki aşamalar bitmiş. Muaccel. Hmm. Sen bunu niye ödemiyorsun kardeşim? Bu senin borcun. Bunu adam ödemiyor. Ödemesi gerekirken ödemiyor. Ödemeye engel bir durum yok. Kamu alacağına ilişkin cebren tahsil süreci. Hmm. Kamu alacağına ilişkin nasıl bir cebren tahsil süreci başlatacağız? Hangisi ile başlar demiş. Harika olmuş. Başlangıcı soruyor. Dolayısıyla burada biz bu kişiye hatırlatma yapmamız lazım. Belki unutmuş olabilir diye düşünüyoruz. Kamu idaresi iyi niyetli davranıyor. Hemen hacizdi vesaire yok burada. Diyoruz ki kardeşim sen kamu alacağına ilişkin ödemenin zamanı gelmiş ama yapmıyorsun. Dolayısıyla biz ona ne yapacağız? Bir ödeme emri tebliğ edeceğiz. Şimdi bu ödeme emrini alan kişi on beş gün içinde, belki sınav sorusu sıkabilir, on beş gün içinde, on beş günde ya bu borç bana ait değil ya da ben bu borcu ödedim kısmen ya da tamamen şeklinde itirazda bulunmalı. Aksi takdirde borcun tamamını ödemekle yükümlü olursa, ha, peki ne olur hocam? Sonradan vergi mahkemesi yoluyla yaptığı ödemeyi geri alır ya da bana ait bir ödeme değilse e, ne yapacağım bu anlamda? Önce ödeyeceğim. on beş günde itiraz etmedim çünkü. Ondan sonra vergi mahkemesine gideceğim. Dava görülecek. Evet, bana ait olmadığı anlaşılacak ve para bana iade olunacak. Şimdi burada muaccel değil de müeccel olsaydı, yani vadesi daha gelmemiş olsaydı, o zaman hata düzeltmesi mantıklı hale gelebilirdi. Ama muaccel olduğu için bu seçenek elenmek zorunda. Yine terkini, yani borcun silinmesi için yasal bir takım sınırlar içerisinde kalırsa yargıya başvurmak demiş ki burada e, yargı sonraki aşama olabilir muaccel olduğu için. Burada başlangıcı sorduğundan dolayı. Yine borçlunun borca ilişkin gelen haczedilmek sonra da olabilir. Başlangıç böyle değil arkadaşlar. Yine borçlunun iflas etmesi tamamen alakasız bir durum. E, iflas e, tahsilatı engelleyen, yani artık kişinin mal varlığı da yok. Bu anlamda tahsili imkansız kamu alacağı haline gelme durumunu belki bize getirebilir. Burada soru çok net. Başlangıcı soruyor, ödeme emri gönderiyoruz kendisine.
Bir başka soru, vergi usul kanununa göre süreye yönelik olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Doğru olmayan bir seçenek bulacağız. Eyvallah, hemen başlayalım aramaya. Son, bu tür soruları hangisi yanlıştır, hangisi doğrudur sorularını e, eleme yoluyla yapacaksınız. Çünkü okumadan soru kökü size e, hiçbir şey vermiyor. Dolayısıyla her bir seçeneği birer soru kökü gibi algılamak gerekiyor. Çok zor soru yazmaya e, uygun bir yöntem bu yöntem. Bakalım nereye ne saklamış, çıkartacağız açığa inşallah. Sonu belli bir gün ile tayin edilen sürelerde süre o günün tatiline denk gelen sonunda biter. Evet, belli bir gün işte on beş atıyorum Temmuz Cuma günü süre biter derse, evet süre Cuma günü mesai saati sonunda biter. Bu bilgi doğrudur. Sorun yok. Kanunda açıkça yazılı olmayan hallerde hmm, kırk beş günden az olmamak şartıyla, kırk beş biraz bana çok geldi. Hmm, ben bu kırk beşten şimdi biraz huylandım işin gerçeği. Tebliğ yapılacak olan idare belirler. Süreyi tebliğ yapılacak olan idare belirler ve şimdi bakın süreler iki çeşit süre vardır. Bir kanun süre, bir de idari süre. İdari sürelerle ilgili bir kural vardır. on beş günden aşağı olmamak koşuluyla. Burada kırk beş değil on beş yazmalıydı. Zaten kırk beş gıcık bir rakam. Yani çok bir, çok uzun bir süre. Şimdi şöyle de düşünebilirsiniz. Yani bizim amacımız kamu alacağını bir an önce tahsil edip hazineye nakletmek ve bunu kamu harcamasına dönüştürmek. Düşünsenize, yani tebligatla ilgili e, şeyi e, süreyi kırk beş gün yapıyorsunuz. Bu çok böyle hovarda davranmak gibi olmaz mı? Süreyi daha kısa olmalı. Dolayısıyla buradan da yorumlanabilir ki kanunda açık hal vardır. Süre kesinlikle on beş gün olmalı. on beş günden aşağı olmamak koşuluyla. Yani mükellefe bir fırsat verelim. Bir on beş gün içerisinde ne yapsın bu anlamda? E, bu süreye uygun hareket etsin gibi. Diğerlerine bakalım, doğruluğundan emin olalım. Vergi işlemlerinde süreler vergi kanunları ile belli olur. Tabii ki bu verginin kanuni ilkesi gereği böyle olmak zorunda. Mesela bunu yazsa, soru kökü yapsa tatlı olur. Vergi işlemlerinde süreler vergi kanunları ile belirlenir dediğinde verginin hangi özelliğine atıf yapmış oluruz? Kanunilik ilkesi, yasallık ilkesi diyebilirsiniz. Vergi kanunlarında hüküm bulunmayan hallerde ölüm dolayısıyla mirasçılara geçen ödevlerin yerine getirilmesinde bildirme ve beyanname verme sürelerine üç ay eklenir. Şimdi hangi kanuna göresi önemli. Bu vergi usul kanununa göre üç ay ama ilgili kanun, yani işte gelir vergisi kanunuysa ve belli bir süre bahsediyorsa o kanuna bakacaksınız. İlgili kanunda mesela bu vergi usul kanunu V U K üç ay ekletiyor. üç ay.
Ama diyelim ki bu gelir vergisiyle ilgili bir e, ödeme olsun, vergi borcu olsun. O zaman G V K'ya bakıyorsunuz. G V K demiş dört. Hmm, gerçekten de böyledir. Peki şimdi hangisini uygulayacağız? Uygulama hangisi olacak? üçü mü uygulayacağız, dörtü mü uygulayacağız? Hukukta bir kural vardır. Genel kanunla özel kanun aynı konuda düzenleme yaparsa özel kanun uygulaması geçerlidir. Burada özel kanun niteliğinde olan G V K'dır ve uygulama dört ay şeklinde olacaktır. üç ay uygulaması vergi usul kanununda bulunmasına rağmen yapılmayacaktır. Hangi kanun? G V K. Bakın şimdi başka bir örnek vereyim. Katma Değer Vergisi Kanunu, K D V K. Peki vergi usul kanunumuz var. Vergi usul kanunumuz kaç ay demişti vergi usul kanunu? üç ay. Harika. Peki katma değer vergisi kanununa baktım. Herhangi bir süre getirmiş mi? Getirmemiş. Bu durumda uygulamamız ne olacak? Gidip gelir vergisi kanununa mı bakacağız? Hayır. Gelir vergisi artık kenarda. Biz K D V K'ya bakacağız. K D V K'da süre yoksa o zaman ne yapacağız? Uygulamayı V U K'un getirmiş olduğu üç ay şeklinde uygulayacağız. Özel kanun bir düzenleme getirseydi, örneğin bir ay deseydi o zaman katma değer vergisi kanunundaki bir ayı uygulardı. V U K o zaman devre dışı kalırdı. Burada düzenleme yapmadığı için özel kanun dışı, dışarıda kaldı. Yani vergi usul kanun uygulamasını yapmak zorunda kaldı. Resmi tatil süreleri süreye dahildir. Kesinlikle dahildir. Şunların hepsini verelim. Nasıl oluyor? Mesela diyelim ki bir aylık bir süre var. Bir ayın içerisinde sekiz tane cumartesi pazar var ya da on günlük bir Ramazan tatili var. Dolayısıyla şimdi biz bu cumartesi pazar ya da resmi tatil günleri sürenin içinde mi kalacak yoksa bunları ilave mi edeceğiz? Arkadaşlar süreden sayılıyor. Dolayısıyla sürenin içine denk geldi, süreden sayılıyor. Hocam sürenin bitimine denk gelseydi ne olacaktı? O zaman takip eden ilk iş günü mesai saati sonunda süre biterdi. Dolayısıyla bitişler önemli. Başlangıçlar hiçbir zaman resmi tatille de başlamaz. Onu da söyleyeyim size. Dolayısıyla bitişi resmi tatil gününe denk gelseydi süre takip eden ilk iş günü. Orada da pazartesi diye düşünülüyor. Yapmayın. Pazartesi de belki bir bayrama falan denk gelir, değil mi? O zaman yanlış yaparsınız. Takip eden ilk iş günü mesai saati sonunda süre biter. Kurumlar Vergisi Kanunu'na göre kurumlar vergisi aşağıdakilerin hangisi üzerinden hesaplanır? Çok güzel bir soru. Kurumlar vergisinin hesabını yapacağız. O zaman biz bunun matrahına ulaşmamız lazım. Doğrudan matrahlı bir ifade var mı? Bakalım. Matrah yok, matrah yok, matrah yok, matrah yok, matrah yok. Tamam. O zamansa kazanç olarak söyleyecek ama şimdi bir şey konuşalım. Biz vergileme yaparken gayri safiliğe göre mi yapacağız vergilemeyi yoksa safiliğe göre mi yapacağız? Hmm. Şimdi gayri safi ve safinin Türkçeleri ne? Siz genç nesil belki bunu bilmeyebilirsiniz. Gayri safi brüt. Hmm.
Safi, net. Vergileme hangisi üzerine olacak dersen bir halka içine almak istiyorum. Sizlere hemen gösteriyorum. Safi. Yani bu anlamda elde edilmiş geliri dikkate almamız lazım. Hmm. Bakalım kelime oyunlarını çözebileceğiz. Bir hesap dönemi içerisinde safi kurum kazancı. Hop, cevabı bulduk. Bitti. Safi dedi, kurum kazancı dedi, kurumlar vergisi dedi. Ay daha ne desin bu? Tamam, bitti. Diğerlerinin yanlış olduğunu ispatladı. Bir hesap dönemi içinde elde edilen satış geliri. Şimdi bakın şu satış geliri dediğimizde arkadaşım bu satış geliri hasılat demek değil mi? Bunun eş anlamlısı hasılattır. Hasılat. Peki hasılat dediğimiz şeyin de formülü F çarpı M değil midir? Fiyat çarpı miktar. Dolayısıyla şimdi bu fiyatın içerisinde maliyet kalemleri yok mu ki çocuklar? Maliyetler, hmm, alış ya da işçilik ya da enerji ya da kira ya da faiz, bunlar var değil mi? Maliyet kalemleri birçok. Dolayısıyla fiyatın bu anlamda doğrudan vergilendirilmesi demek adamın hasılatını vergilendirmek demek. E adam bunun içinde yaptığı masrafların da vergisini ödemiş olacağı için bu vergilemenin mantığına ters. Yani siz brütü vergilendirmiş olursunuz. Hayır, biz neti vergilendiriyoruz. Bu yüzden seçenek olamaz. Şuralarını bir yerine çarpı koyun. Bu seçenek olamaz. Bir hesap dönemi içinde elde edilen alış maliyeti. Ya maliyetlerin vergilendirilmesi bir gelir vergisi olan, yani kurumlar <laughs> vergisinde söz konusu, çok saçma ya. Açıklama bile veremem buna. Hesap döneminde elde edilen dönem zararı. Ya adam zarar etmiş, yüreği kan ağlıyor. Sen gidiyorsun bir de adamın zararından vergi almaya çalışıyorsun. Çok saçma olur yani. Olmaz. Bir hesap dönemi içinde ortaya çıkan istisnalar, yani vergilendirilmeyecek olan gelir bölümünden vergi almak mı? O zaman idare saçma sapan bir iş yapmış olur. Çok temiz bir soru. Diğerlerinin hepsi kalabalık. Ya bu sorunun zorluk derecesi ne derseniz, bu sorunun bence zorluk derecesi beş üzerinden bir bile yok yani. Çok kolay bir soruymuş. Altıya bakalım. Emlak Vergisi Kanunu'na göre arsa ve araziler için takdir komisyoncuları, takdir komisyonlarınca takdir edilen birim değeri. Hmm. Binalar için metrekare normal inşaat maliyetleriyle arsa ve arsa para değeri esas alınarak hesaplanan bedele ne yapıyor? Şimdi bu da emsal bir bedel belirlemeye çalışıyor. Yani değerleme ölçütü soruyor aslına bakarsanız. Değerleme, değerleme ölçütü. Bunlar yedi taneydi toplam diye hatırlıyorum. Bakalım ne kadarını sayabileceğim. Eksik kalırsa notlarınıza bakarsanız e, hocanız mutlaka bu konulara dokunmuştur diye tahmin ediyorum.
İtibari değer. Üzerinde yazılı değerdir bu. Genelde menkul kıymetler, çek, senet gibi, efendim, para gibi üzerinde yazılı olan değerler. Biz soruda emlak vergisi kanununa göre bir değer arıyoruz. Emlak vergisi kanununa göre bir değer arıyorsak bunun e, efendim adını ben biliyorum, yeri gelince söyleyeceğim. Bu değil. Sorunun cevabı bu değil. Tasarruf değeri iktisap etme değeri. Yani kişinin o varlığı, arabaysa araba, arsaysa araba, şey, arabaysa araba, malsa mal gibi düşünün. Tasarruf değeri edinme değeri, iktisap etme değeri. E, soru kökünde böyle bir şey diyor. Mukayyet değer, muhasebe kayıtlarındaki değer. Bak şimdi mukayyet diyorsunuz ya, mukayyet kelimesindeki mu'yu atın. Bakın bunu öğreteyim size. Mukayyet. Şimdi mu'yu atıyoruz. Mu'yu görmüyoruz başlangıç. K Y T kalıyor. K Y T ile bir yeni kelime yazmaya çalışın. Kayıt kelimesi yazılabiliyor değil mi? Kayıt. Dolayısıyla mukayyetteki bu şimdi mu'yu kullanın. Bu mu sahiplik veriliyor. Kaydın yapıldığı yer. İşte muhasebe kaydı. Mukayyet değer. Kayıt yapılan değer. Bu şekilde. Mesela muhasebeyi çalışın böyle. Muhasebe. Mu'yu atın başlangıçta. H S B kaldı. Yeni bir şey yazın. Hesap demek bu. Değil mi? Hesap yazabiliyorum. O zaman muhasebe ne? Şimdi bunu yap. Muhasebe hesap yapılan yer demek. Muhasebeci de hesap yapan adam oluyor. Mesela mükellef yaz. Orada da var. Mükellef. K L F kaldı. Külfet kelimesi yazılabiliyor. Dolayısıyla mü'yü atmıştık başlangıçta. Şimdi mü'ye göre yorumla. Külfeti olan kişi. Dolayısıyla Arapçayı bildiğim için az çok oradan biliyorum bunları. Siz de artık bundan sonra yapabilirsiniz. Mu'la mü'yle başladığı zaman kullanın yani. Tamam. Vergi değeri dediğimiz sorunun cevabı emlak vergisi kanununa göre arsa arazi için belirlenen değere vergi değeri deniyor. Efendim işte o da D şıkkında yazılmış. Rayiç değer ya rayiç bedel de yazılabilir. Efendim ee, değerleme gününde satıldığı piyasa koşullarına göre oluşan değerine rayiç değer denir. Emsal bedel vardı bir altıncısı, o neydi? Emsal bedel de arkadaşlar satılsaydı kaça satılır? Yani benzerlerine göre oluşan değeri şeklinde söyleyebilirsiniz. Dolayısıyla itibari değeri, mukayyet değeri, vergi değeri, rayiç değeri ve emsal bedeli açıkladık. Belki bir tane kalmıştır, tam hatırlayamadım şimdi. Ona da notlardan bakın. Rayiç ve emsal arasındaki farkı da anlatayım. Emsal, bedel deniyor da burada değer yazmış hepsini. Ben değer cinsine yazayım, fark etmez. Bedel, değer ne olacak?
Rayiç değerleme gününde satıldı. Kaç para etti? O değer. Satılsaydı kaç para ederdi? Yani emsal bedel bir yerde tahmini olma özelliği gösteriyor. Tahmini. Benzerlerine göre kaç para? Değerleme gününde emsal bedeli değer alırsanız, dikkate alırsanız, e, dolayısıyla tahmini değerini dikkate almış olursunuz. Belki sınavda sorar diye bu ikisine de ilave yaptım.